Haydi bakalım. Cücü galiba haklı Şakir. Böyle şeyler sadece filmlerde oluyor. Ar ailesi de oğullarını bulduğuna göre en azından bir tanesini eleyebiliyoruz.
Tarık Bey, siz burada mıydınız? Hiç fark etmedik gittiğinizi.
Tahmin ederim.
Ama siz de giderken bir iyi akşamlar bile demediniz. Hayırdır, bir şeye mi bozuldunuz?
Yo. Kalabalık olunca biraz hava alayım istedim.
Artık bu kalabalığa alışsanız iyi edersiniz. Darısı başınıza.